Ama Şakir Paşa da çok entelektüel bir adam. Geliniyle yaşadığı yasak aşk, annesiyle beraber, İtalyan geliniyle, doğru mu yalan mı bu bile kesin değil ama bazı tarihçilerin daha önce gazetelerde, dergilerde yazdıkları yazıları ben görmüştüm. Bu olayın gerçek olduğunu söylüyorlar ama bilemiyoruz tabii ki. Cevat Şakir'in babasını kasten öldürdüğüne ben inanmak istemiyorum, inanamıyorum. Zaten kendi verdiği mülakatlarda da bunun kaza olduğunu söylüyor. Ben buna inanıyorum şahsen. Ve yaşanılan bir yasak aşk var mıydı, yok muydu? Dizide evet işleniyor, bunu izledik bölümlerde. Tarihte de olduğu kanısında pek çok makale var ama tam olarak gerçekleri bilmiyoruz. Çünkü aile hiçbir zaman bu konu hakkında konuşmamışlar. Hep bir gizem var. Zaten bu gizem de canlı tutmuş hikayeyi. yüz yıldan daha fazla bir süre olmuş Şakir Paşa, Şakir Paşa vefat edeli ama halen aydınlanmamış. Benim için önemli olan neydi biliyor musunuz? Bu ailenin üyelerini dizide nasıl işleyecekler? Çünkü Türk tarihine damgasını vurmuş en büyük sanatçılardan bahsediyoruz değerli izleyenler. Onları filmde nasıl işleyeceklerdi çok merak ediyorum. Mesela Fahrünnisa Zeytin ressamlık kariyerine girişini abisinin desteğini çok güzel verdiler. Duvarlara resimler çiziyor, annesi istemiyor, kardeşleri istemiyor, onlar siliyor, o tekrardan yapıyor. Ben buradayım, ben buradayım diye çığlık atıyor resmen Fahrünnisa ve gerçekten ben buradayımı dünyaya ispat etti Fahrünnisa.